Artık biliyoruz ki hayatımız teknoloji olmuş durumda. O telefon, tablet, bilgisayar başından kendimizi alıkoyamıyoruz. İşte bunun yanında da onlara sahip olduktan sonra yan ürünlerine, aksesuarlarına falan da dikkat ediyoruz. Yani o ürünler de bizim çok dikkatimizi çekiyor. İşte klavyesi, kulaklığı, mouse'u, telefon, tablet kılıfı falan derken böyle kendimizi kocaman bir dünyanın içerisinde buluyoruz. Bu kocaman dünyanın olduğu yerde teknoloji marketleri. Neredeyse her AVM'de bulunan bu mağazalara elbet işte arkadaşlarınızla, ailenizle falan gezerken ya bir de şuraya uğrayalım, buraya girmeden gitmeyelim falan demişsinizdir. Çünkü bilgisayarla, telefonla, tabletle ilgilenen birisi için aşırı derecede ilgi çekici bir yer. İçinde birçok ürün var. Televizyonundan oyun konsollarına, laptoplarına, mouse'larına falan derken gez gez bitmiyor. Hele ki bir de mağaza büyükse o mağaza tadından yenmez. Gez gez bitmez. Her yere ayrı ayrı bakarsın, incelersin, ürünlerin her türünü denemek istersin. Bir de böyle dikkatli bir şekilde inceliyorsun ya. Sonra böyle hayallere dalıp gidiyorsun. Ya bende de olsa ne güzel olurdu ya diyorsun. Hatta alamayacağını bildiğinden gece rüyalarına bile giriyor. Rüyanda sahip oluyorsun, uyandığında bir bakıyorsun ellerin bomboş. İşte orası yani teknolojiyle iç içe büyüyenler için gerçekten müthiş bir dünya. İçeride gezerken de tabii sürekli peşimizde görevli dolaşmasa daha iyi olurdu. Ya bir ürünün başına gidiyorum, sallıyorum klavyelere bakıyorum. Mekanik klavyenin sesi de hoşuma gittiğinden ötürü acaba hangisi nasıl ses çıkaracak diye böyle bakıyorum, deniyorum. Bir yandan da arkama kafamı çeviriyorum ki hani görevli geliyor mu? Bir bakıyorum ki geliyor, hemen yaklaşıyor, yardımcı olmamı ister misiniz falan diyor. Hayır abi istemiyorum. Bırak tabii eğleneyim birazcık şurada. Zaten gideceğim 10 dakika sonra. Sal beni. Yok ama başından ayrılmıyor bir türlü. Benim o teknoloji mağazasından soğumamı da sağlayan orada dibimden ayrılmayan çalışanlardır. Sürekli böyle izlerler seni uzaktan. Yani daha uzaktan bakarken bile üzerinizde bir baskı oluştururlar. Ben de çekingen bir insanım yani böyle bir şeye bakarken arkamda biri dikilirse hemen oradan kaçasım, uzaklaşasım geliyor. Ne yapayım yani illa satın mı alayım diyeceğim de zaten fiyatları cep yakan cinsten, öyle artistlik yapıp alıyorum yeter ki git başımdan falan da diyemem. Ama bilmiyorum yani bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yani böyle mağazalarda dolaşırken sizin de peşinizden görevliler geliyor mu? Geliyorsa bu durumda siz ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım.